That's my best friend. That's my best friend.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Anıl. Bugün tekrardan e, Valorant öğretici serimize devam ediyoruz. Bu sıradaki konuğumuz da Omen. Omen karakteri. Omen karakteri tamamen bir suikastçı karakter. Yani e, adamları arkalar. Bu arada yeteneklerinden hemen kısa bir bahsedeyim. C'si gizli adım dediği ışınlanıyorsunuz kısa bir mesafede. Q'su paranoya, bir e, böyle belli bir alan üzerinde atıyorsunuz. Herkes kör oluyor o alan üzerinde. E'si smoke. E, ultisi de haritada istediğiniz herhangi bir yere ışınlanabiliyorsunuz. Şimdi e, smoke'unu göstereceğim hemen. E'ye basıyorsunuz. E'de böyle bir E'ye ikinci bastığınızda aktifleşiyor. Gördüğünüz gibi her yere gidiyor smoke, duvar içi falan. Uzağa yakına atmak için sol tık veya sağ klike basıyorsunuz. Sol tıkta böyle nereden baksanız bakın B'den A'ya kadar, A window'a kadar smoke gidebiliyor. Şu an ben B'nin girişini kapatacağım. B garaj tarafı burası. Tamam bak. Garaj tarafını kapattım. Smoke mentalitesi de biraz böyle. Şimdi Q'sunu arkadaşlar haritada gördüğünüz bayağı bir uzun bir bölge gidiyor kör. Bu e, takım arkadaşlarınızı da kör edebiliyor. O yüzden dikkatli atmanızı tavsiye ederim. Mesela B'den rushlıyor şu an Murat. Körü attım. Tamamen kör. Hiçbir şey yapamadı, gördünüz mü? Ekranı tamamen siyahlaşıyor. Ee, böyle haritası, haritayı falan da göremiyor. Ses alamıyor falan. Her şey bozuluyor. O yüzden Q'sunu bayağı bir taktiksel kullanabilirsiniz. Şimdi C'sini hemen ben burada bir göstereyim. C'si böyle gördüğünüz gibi haritada ışınlanabiliyorsunuz. Zıplayınca böyle daha uzakları gösterebiliyor anlık. O yüzden zıplayıp atılabiliyor bu. Mesela gördünüz mü? Böyle ben buraya çok zor gösterebilirken şöyle zıplayıp bastığımda ise oraya hemen çıkabiliyor. Hemen oraya ışınlanabiliyor. Şimdi bunun e, Q'sunu gösterdim, C'sini gösterdim, e, Smoke'unu gösterdim. Şimdi bir de bunun oynanışı. Gördünüz mü? Farkında bile değil daha. Fark ettin mi oraya geçti mi? Ses vermiyor bu uçar buraya geçerken. Yani bu tamamen bir arkacı çar aslında. Ya ses veriyor da çok ince bir ses. Yani çok ya böyle dibinize falan ışınlanması gerekiyor. Mesela siz buradasınız. Adam buraya ışınlandı, onun sesi geliyor. Ya da buradasınız, şuraya ışınlandı, onun sesi geliyor. Ama adamlar B'den rushlarken siz buraya direkt ışınlanırsanız onun sesi gelmiyor. Çarın genel oynanış tarzı smoke atıyorsunuz arkadaşlar. Smoke'tan sonra mid'e gelsene bu. Smoke atıyorsunuz. Smoke'tan sonra smoke kafa karıştırıyor biraz daha. Smoke'ta adam mı var mı yok mu tarzında. Bu, bunu yanlış attım. Bir tanesi mesela şöyle mid'e attım ben bunu. Tamam mı? Murat rushlamış. Mesela böyle şuraya çıkıp smoke'ta adam var ya mesela, onu düşünebilirsiniz. Suda ses duydunuz mesela böyle. Çok rahat daha görüşleriniz var. Şu smoke'u biraz daha şöyle sağlı atarsanız, yani tam çıkışlarına, smoke'un çıkışını kesebilirsiniz. Öyle bir mentalitesi var bu çarın.
Genel olarak e, Omen çarı tamamen bir suikastçı yani böyle e, patara kütere savaşma çarı değil bu. Adam arkalarsınız. Mesela şöyle söyleyeyim. E, nereye gel Murat? Pardon, A'ya gel, A'ya. Koş A'ya gel. Şimdi bakın arkadaşlar. Bunun genelde şöyle bir olayı var. E, kesinlikle bunu tavsiye ediyorum. Yapabilirsiniz. Şimdi A'dan mesela şuradan piklediniz ya. Şuradan bak Murat'ı gördünüz. Şimdi buradan buraya ışınlandınız. Adamlar buradan çıkacağınızı tahmin ediyor, tamam mı? Hala burayı kesiyor. Şuradan shift'le yürüyüp hemen çıkabilirsiniz. Şuradan bakabilirsiniz. Gördünüz mü? Adam oradan beklemiyor. Eğimi burada değil çünkü adamın. O adamın eğimi burada. Ya da arkadaşları şuradaysa şuraya bakıyor hala. Dar kesitlerle buraya vurabilirsiniz. Char C ile geçtiği zaman yani adam eğimi koyduğu için orayı tahmin etmiyor oraya geçtiğinizi. Sesi de gitmediği için mesela rushlarken nasıl bir şey yapabilirsiniz? Onu hemen göstereyim. Mesela A, şeyde şu an rushlar Spike sizde arkadaşlar. Şu an rushlayan taraftasınız, tamam mı? Öyle farz edelim. Smoke'la mesela şurayı kapattınız. Tamam, ya da şurayı kapattınız smoke'la. Smoke, smoke buraya attınız. Bu yol gözükmüyor tamamen. Yukarıdan tırstınız mesela. Orada da adam var. Bir smoke'la da burayı kapatabilirsiniz. Kapatmayabilirsiniz. Mesela adamlarla rushladınız arkadaşlar. Burada adamı görmediniz, tamam mı? Şöyle hemen C ile buraya ışınlanıyorsunuz. Hala mentalite olarak kimse sizin burada olduğunu fark etmiyor. Sonra sizin adamlarınız geri çekildi falan. Öyle düşünün. Şuradaki adamla çok rahat oynayabilirsiniz. Gördünüz mü? Şu yukarıya pussana şuraya. Mesela arkadaşlar buradan girdiniz, tamam mı?
Son otuz saniye.
Buraya çıktınız. Adam da şurada pusuyor. Şuraya bak. Heh, aynen oraya. Adam şurada pusuyor, tamam mı? Aşağıya pikliyor. Sizin burada olduğunuz fark etmiyor. İlk etapta hemen çıkıp direkt sprey oturtup onu öldürebilirsiniz. Mentalite bu. Kafa karıştırıyor bu çar genelde. Genelde e, Spike'ın şöyle bir size faydası var. Mesela ben genelde bunun ultisini şöyle kullanıyorum. Size de tavsiye ederim. Mesela e, adamlar B'ye rushlıyor, tamam mı? Ya da siz saldıran taraftasınız. Siz B'ye gireceksiniz. Adamın biri de burayı tutuyor. Cypher falan burayı tutuyor, tamam mı? Şurada da bir kişi var. Ben genelde bir smoke'la burayı kapatırım. Tam şurayı kapatırım. Tamam mı? Tam bu bölgeyi. Burayı kapatma sebebin garajdan biri gelecek ya, adam tırsıyor. Hala garaj odaklı ya da smoke'tan çıkıyor, garaja bakıyor. Ultiye de basıp tamam, burada smoke olduğunu görüyorsunuz haritada. Hemen ben şuraya geliyorum ya da buraya geliyorum ya da şuraya geliyorum. Adam, smoke'un içine gelmeyin. Adamlar diyor ki smoke attı, smoke'un içine geldi diye düşünüyor. Smoke'a bakıyorlar direkt. Öyle tahmin ediyorlar. Spike sizdeyse takımınız B zorluyor. Mesela A'daki adamların hepsi B'ye rotate attı. Yani B'ye e, yönlendiler. Hemen Spike istiyorsunuz arkadaşlarınızdan ya da sizde oluyor. Hemen ultiyle kurdun mu? Kur A'ya.
Tamam mı? Hemen Spike'ı alıyorsunuz. A'ya ışınlanıyorsunuz hemen. Tamam mı? Hemen Spike'ı kuruyorsunuz. Spike hemen kuruyorsunuz buraya. Sonra adamlar A'dan buraya, B'den buraya rotate atana kadar kafadan bir on on beş saniye kaybediyor. Ultisindeyken az önce mesela e, Phoenix'i gördünüz. Phoenix'i gördünüz. Atıyorum ultiden çıkar çıkmaz zaten silah çekme süresi oluyor. O ara ölüyorsunuz. Hemen X'e basıp ultinizi iptal edebilirsiniz. Ya da karşı rakip sizin o gölge olarak gözüken ultiniz silüetinize sıkarlarsa gene ultiniz iptal oluyor. Bunları da unutmamanız gereken bir Omen taktikleri. C'sini çok efektif kullanırsanız çok kill alırsınız. Adamlar şaşırıyor çünkü orada mıydı burada mıydı falan diye. Mesela Spike'ı buraya kurdunuz arkadaşlar, tamam mı? Ya da bu maviye kurdunuz. Adamlar biliyor maviye kurduğunuzu. Hemen karşıya ışınlanıyorsunuz. Adamlar hala diyor ki bu adam maviden çıkmadı, maviye dikkat falan diye info geliyor onlardan. Bir bakıyorlar ki maviye odaklanırken sen bir çıkıyorsun buradan. Anladın mı? Adamlar yani site'da zannediyor seni. Sen o halbuki buradan buraya yürüyüp göstermediğin için adamlar düşünemiyor orayı. Ha, ben de çok zaman hata yaşarım oradan. Kesinlikle tavsiye ederim yani Omen'ı. Mentalitesi güzel bir şey. Oynayabilirseniz. Mesela A'ya gelsene. Bakın şimdi. Adamlar bizim buraya geçtiğimizi görmediler. Çıkanlar mesela çıkarken böyle çıkacak. Gördünüz mü? Yani şuraya geçtiğinizi görmüyor. Char tamamen arkalama char'ı ya. Backstep. Olayın tamamı suikast. Ya Omen'ın mentalitesi de genel itibariyle bu. Kafanıza takılan sorular olursa abi mesela e, Omen Haven'da nasıl oynanır? Haven'daki taktikleri var mı falan diye. Merak ettiğiniz sorular olursa, e, istediğiniz videolar olursa e, söylersiniz yorumlarda, belirtirsiniz. Elimden geldiği kadar çekiyorum. Bu aralar biraz bir yoğunluğum var. Yoğunluğum bittikten sonra hem bu kanal hem de Babuş ile kanal, e, Babuş ile Oyna kanalım var. E, single player hikaye modlu oyunlar oynadığım kanal. Orada da ona yoğunluk vereceğim şu yoğunluklarım bittikten sonra. İkisine birlikte bir ağırlık vereceğim. Umarım beğenmişsinizdir bu videoyu da. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ee, en son bir taktik daha göstereyim. Mesela burada pusuyorsunuz. Adamı, tamam mı? Duydunuz burada. Buradan bir piklediniz adama. Adamlar sizin burada olduğunuzu düşünüyor. Hemen buradan buraya ışınlanıyorsunuz. Tamam mı? Çıkıp buradaki adamı vuruyorsunuz. Anladınız mı? Char'ın mentalitesi de böyle. Genel hatlarıyla Omen'ı da inceledik. Çok detaylı bir taktiksel video olmasa da genel anlamıyla yetenekleri nasıl kullanılır, mentalitesi nedir, mantığı nedir tarzında bir video oldu. Umarım bu videoyu da beğen beğenirsiniz arkadaşlar. Beğenirseniz e, izlemeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.